Arkadaşlar ben buradan dedim. Şuradan gideceğim.
Hı.
Şuraya.
Parkurlara gireceksin ha?
Hı hı.
Evet, birinci parkuru geçtik. İkinci parkuru da geçtik.
Burası da bayağı tehlikeli.
Baya tehlikeli. <laughs> Ama sen yapacaksın, ben biliyorum. Yapacağına inanıyorum ben.
Ben yapabiliyorum.
Tabii ki yaparsın.
Ne diyor şurada? Buradan sola dönüyor.
Evet. Burada daha tehlikeliymiş.
Hayır tehlikeli.
Baya tehlikeliymiş ha.
Hayır ben çünkü.
Evet.
Sen gelebilir mi buradan?
Ben oradan gelemem ki.
Nasıl?
Çok tehlikeli. Şimdi oradan gir içine. Onun içine gir.
Değil mi?
Evet. Evet. Artık şatoya girebilirsin.
Ama şuradan gideceğim. Şurada git.
Hayır, buraya gir bakalım. Burada ne vardı? Oradan da kay.
Heh.
Kaysana oradan.
Bak.
Kaymak mı istemedin?
Kaymak mı?
Hı.
Kayacağım. Ve
Ve ve ve ve parkur bitti.
gitti.
<laughs>